Günaydın herkese. Çocuklarımızda hepimizi endişelendiren bir durum var. Karın ağrısı biliyorsunuz. Karın ağrısı ne zaman acildir? Karın ağrısı beraberinde şiddetli ateş varsa, şiddetli kusma varsa, karında ciddi hassasiyet varsa, şiddetli kabızlık varsa, altı saatten uzun sürüyorsa, beraberinde uyku hali, bulanıklık, yorgunluk, belirgin bir kırgınlık durumu varsa karın ağrısını önemsemelisiniz. Böyle şiddetli karın ağrılarının altında genelde ne çıkar? Cerrahi bulgular dışında idrar yolu enfeksiyonu, mide rahatsızlıkları, şiddetli bağırsak enfeksiyonlarının başlangıcı, e, bağırsak dönmeleri, apandisit, şiddetli kabızlık, ilaç kullanımı gerektiren enfektif hadiseler, bunlar sizin uyanık olmanızı e, sağlaması gereken karın ağrısı nedenleridir. Eğer belirttiğim bulgular varsa çocuklarınızda karın ağrısı açısından mutlaka uzman bir görüş almanıza fayda var. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.